Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle e, lohusa terliği süslemesi yapacağız. Daha önceden e, tacını süslemiştik bu şekilde bir önceki videomuzda. E, şimdi de terliğini yapacağız birlikte. E, malzemeleri yine söyleyeyim size. Bu şekilde lazer kesim güllerimiz var. Yarım incilerimiz var. Kağıt gül. Tabii ki yapıştırmak için silikon kullanacağım. Ve bir de terliklerimiz. Şimdi süslemesine geçelim. Şimdi bu e, yarım incilerimizi şu şekilde burada biraz pay bırakıp buradaki dikişin üzerinden yapıştırmaya başlıyoruz. Bir tanesini yapıştırdım. Şöyle belli aralıklarla, o kısmı ölçmenize gerek yok, göz kararı. Bu incilerimizi böyle diziyoruz. Bu şekilde incilerimizi her iki terliğimizin dikişli kısımlarının üzerine yapıştırıyoruz. Şimdi incilerimizi yapıştırdıktan sonra sıra geldi çiçeklerimize. Hemen şu kırmızı gülümüzün üzerine biraz silikon sıktıktan sonra ona da bir inci yapıştıracağım şöyle üzerine. Şimdi bu çiçeğimizi terliğimizin üzerine ortalayıp ortalı bir şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle düşünürsek.
Şimdi kırmızı çiçeğimizi yapıştırdık. Hemen diğer çiçeklerimizi de şöyle yapıştırmasını yapıyoruz. Şimdi bu çiçeklerimizin üzerine kağıt güllerimizi yapıyoruz. Bir tane de diğerine. Şöyle hemen arasını açıp yapıyorum daha güzel durması için. Şimdi aynı şekilde diğer terliğimizi de hazırlıyoruz. Diğer terliğimizi de süsledikten sonra böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Tacımızla birlikte takım olmuş oldu terliklerimiz de. Bence çok da güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine Hobi Masası olarak. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.